Herkese merhaba. Haftalık burç yorumlarıyla birlikteyiz tekrar. Şimdi bu hafta neden bahsedeceğiz? Geçen hafta Kova burcunda Merkür'ün geri hareketinden bahsetmiştik. Aynı şey devam ediyor 21 Şubat'a kadar. Geçen hafta seyredenler hatırlayacaklar. Ama bu hafta yine Kova'da bir takım gök hareketleri var. Nedir? Perşembe günü mesela bir yeni ay gerçekleşecek Kova'da. Hani yeni başlangıçlar için Kova enerjisi, yani biraz daha nasıl diyeyim, radikal değişiklikler olabilir. İşte hayatımızda çeşitli değişiklikler olabilir ama Merkür'ün hala geri gittiğini unutmamak lazım. O yüzden ben bu hafta içinde seyircilerimizden şunu rica edebilirim. Hayatımızla ilgili böyle kökten radikal bir takım değişiklikler yapma çeşitli fikirler gelebilir bununla ilgili aklımıza. Ama bunu başlatmadan önce diyeyim, bunun için harekete geçmeden önce bir 21 Şubat'ın geçmesini bekleyelim. Sonrasında pişman olabiliriz çünkü aldığımız kararlardan. Ama bu radikal fikirler, işte değişik şeyler, bakış açıları vesaire hala hayatımızı bu haftada etkilemeye devam ediyor. Her bir burçtan bahsederken hangi hayat alanında etkileyecek ondan bahsedeceğim. Şimdi bu hafta aslında bir de bu, yani hem Merkür'ün geri gidişi hem Kova'daki yeni ayın üstüne bir de <laughs> ne oluyor? Venüs'le Jüpiter kavuşumu var bu hafta. Yine Kova burcunda. Yani şu an inanılmaz bir Kova etkisi altındayız. O yüzden böyle Kova'da farklı fikirlerle ilişkilidir. İşte değişikliklerle ilişkilidir. Orijinal, yaratıcı aynı zamanda fikirlerle ilişkilidir. O yüzden şu an böyle çok değişik şeyler <laughs> aklımıza geliyor olabilir. Ama dediğim gibi bunları hayata geçirmeden önce bir 21 Şubat'ın geçmesini beklemekte fayda var. Venüs'le Jüpiter kavuşumu nedir? Bu aslında biraz daha şey gibi düşünebiliriz. Gerçekten yeni bir başlangıç, bir büyüme imkanı, yani farklı bir şeye doğru, farklı bir ufka doğru açılma imkanı gibi düşünebiliriz. Ama bunun temelinde kendi kişisel aslında isteklerimizin ötesinde karşıdakini düşünerek hareket etmek var. Çünkü Venüs var. Venüs aslında daha çok, yani hep çok yersel bir şekilde yorumlanır. İşte sadece şey gibi, aşk gibi yorumlanır ama sadece iki kişi arasındaki aşk değildir. Mesela bir annenin çocuğuna duyduğu sevgi gibi de düşünebilirsiniz. Aslında karşılıksız sevgidir. Beklentisiz bir şekilde hareket etmektir. Jüpiter'le de birleşince, yani bu aynı zamanda iki gezegen, ikisi de benefik diye geçer. Benefik nasıl diyebiliriz? Yani iyicil gezegenler, yani iyi etkide bulunduklarından bahsedilir. Venüs ve Jüpiter'in ve ikisi bir arada şu anda. Yani hayatımızla ilgili iyi bir şeye başlamak için, yeni bir başlangıç yapmak için karşılıksız sevgiye dayalı bir başlangıç yapmak için hem kendimizi hem Diğerlerini büyütmek için aslında güzel bir imkan. Teker teker o zaman burçlardan bahsedelim. Yükselenimize göre dinliyoruz. Hayat alanları açısından yükselene göre dinlemek daha aslında doğru sonuç veriyor. İlk burcumuz Koç. Zodyak'ın ilk burcu biliyorsunuz. Yükselen koçlar açısından bu işte karşılıksız sevgidir, büyümedir, hem kendimizi hem karşıdakini büyütmedir gibi konular biraz daha arkadaşlık ilişkilerinde gündeme gelecek. Yani Merkür geride gittiği için hani çok ani hareketlerde bulunmak için uygun bir zaman değil ama şeyi değerlendirebiliriz. Yani ben arkadaş çevremden, sosyal çevremden, etrafımdaki kişilerden kimlerle hani çıkara dayalı bir dostluğum var, kimlerle gerçekten onları sevdiğim için, onlarla birlikte vakit geçirmek istediğim için onlarla birlikteyim. Biraz daha bunu değerlendirebilirler. Biraz daha işte dediğim gibi arkadaşlık ilişkileri söz konusu olacak. Aynı zamanda uzun vadeli planları yine değerlendirebiliriz. Yükselen koçlar açısından. Geçen hafta da bahsetmiştik. Harekete geçmek için değil ama bir değerlendirme yapmak için. Mesela benim sadece kişisel olarak değil de diğerlerine de, mesela örneğin topluma da, içinde yaşadığım topluma faydalı olacak neler yapabilirim uzun vadede? Bunu değerlendirmek için, düşünmek için güzel bir zaman. İkinci burcumuz Boğa, Zodyak'taki ikinci burç ve boğalar açısından bu kavuşum Venüs ve Jüpiter kavuşumu Kova'da gerçekleşen onların kariyerle ilişkili hayat alanlarını etkiliyor. Yani kariyerimizle ilgili planlar yaparken, hedeflerimizi belirlerken yine hem kendi büyümemizi, yani kendi büyümemiz derken bunu sadece şey gibi düşünmeyelim. Çünkü dediğim gibi bu sadece yersel bir konu değil. Yani nasıl terfi alsam da daha fazla işte para kazansam veya işte maaşım, gelirim nasıl daha fazla artsa gibi değil de yine biraz daha yani başkaları için ne yapabilirim peki? Yani ne katabilirim hayatıma? Mesela bu yaptığım işle bir başkasının hayatını işte güzelleştiriyor muyum? Bir başkasına destek oluyor muyum? Yardımcı oluyor muyum gibi biraz daha aslında toplumsal, daha kolektif bir şey. Çünkü kovanın öyle bir etkisi vardır aynı zamanda. Yaptığımız şeyi sadece kendimiz için değil de aynı zamanda etrafımızdaki kişiler için yapmakla ilişkili bir anlayışı var. O yüzden işimizi topluma da faydalı hale nasıl getirebiliriz? Bunun üzerine belki düşünebilir, kendilerine hedefler koyabilir. Yükselen boğalar daha çok kariyerlerine odaklanacaklar. Boğadan sonraki burcumuz ikizler. Yükselen ikizler açısından tamamen aslında bu biraz şey bir süreç olabilir. Yani biraz nasıl aslında değerlendirdikleriyle ilişkili. Kova dediğim gibi farklı fikirlerle ilişkili ve zihinsel bir burç. İkizler de çok zihinsel bir burç. Yani şu an muhtemelen yükselen ikizlerin kafası bir dünya. <laughs> Sürekli değişik fikirler, değişik şeyler. Ama bunu yine Tamam, işte bir sürü fikrimiz olabilir, bir sürü değişik şey, orijinal, farklı şeyler yapmak isteyebiliriz şu an bu dönemde. Ama yine bunu bir başkasının iyiliğine nasıl kanalize edebilirim diye düşünebiliriz. Yani bir ne bileyim sokaktaki bir hayvana mama bırakmak da olabilir. İşte de olabilir. Çevrenin temizliğine dikkat etmek de olabilir. Yani biraz daha hani dünyamız için neler yapabiliriz? Diğerlerine de katarak hani bu çılgın fikirleri nasıl kanalize edebiliriz? Biraz daha ona odaklanacağımız gönüllü çalışmalara, gönüllü etkinliklere, karşılıksız hani bir karşılık beklemeden yapacağımız etkinliklere odaklanacağımız bir hafta olacak. İkizlerden sonraki burcumuz Yengeç. Yükselen yengeçler açısından geçen hafta da konuşmuştuk. Demiştik ki kova enerjisi biraz daha ruhsal bir enerji oluyor. Yani daha manevi konulara yönelebilirler. Bir de Venüs-Jüpiter kavuşumu şimdi geldi bu hafta. Gerçekten daha belki kutsala dair hani dini şeyler karşımıza çıkabilir. Kutsalla ilişkili, kutsal kavramıyla ilişkili şeyler karşımıza çıkabilir. Bu tarz şeyler okumak isteyebiliriz. Biraz daha bu konularla ilgili derinleşeceğimiz, yani yine ama bir karşılık beklemeden, yani tasavvufta da vardır ya işte Allah aşkı için yapmak. Allah korkusuyla değil de Allah aşkı için yapmak gibi şeyler karşımıza çıkabilir. Biraz daha tasavvuf karşımıza çıkabilir. Biraz daha dini konular, manevi konular. Yani kendim için değil de diğerleri için neler yapabilirim? Bunun üzerine odaklanacağım aslında bir hafta olacak. Yengeçten sonraki burcumuz Aslan. Yükselen Aslan içinde demiştik ki varsa eşleri veya iş ortakları ile ilgili konular gündeme gelebilir. Burada da yine karşılıksız sevgi aslında söz konusu. Yani ben eşimle ilişkimi, eğer evliysem eşimle ilişkimi tekrar değerlendirebilirim. Eğer bir iş ortağım varsa onunla ilişkimi tekrar değerlendirebilirim. Yani ne kadar çıkar üzerine, ne kadar hani bu kişiyi gerçekten o olduğu için seviyorum, ne kadar çıkar üzerine kurulu bir ilişkim ve aynı şekilde ben bu ilişki biçimini, evlilik olabilir, ortaklık olabilir veya süre giden bir yine ikili ilişki olabilir. Sadece kendim için değil de yine etrafımdaki kişiler için de nasıl örnek bir hale getirebilirim? Yani şey gibi düşünebilirsiniz ama işte evlilik sadece o iki kişi arasında gerçekleşiyor. Evet ama mesela iyi bir evlilik, gerçekten uyumlu bir ilişki diğerlerine de çok örnek oluyor. İşte etrafımızdaki kişilere de örnek oluyoruz. Onlara da belki işte sevginin ne kadar değerli olduğunu, ne kadar önemli bir şey olduğunu, insan hayatını nasıl desteklediğini gösteriyor olabiliriz. Hani iyi örnekler olmaya çalışmak açısından diğerlerine de aslında hani etrafımızdaki kişilere de bu ilişki biçimi yansıyor tabii doğal olarak. O yüzden biraz daha bu tarz konulara odaklanacağımız bir hafta olacak. Aslan'dan sonraki burcumuz Başak.
Yükselen başaklar açısından sağlıkla ilişkili konular gündeme gelecek demiştik. O süreç devam ediyor. Yani sağlıklarına dikkat etmeleri gerekiyor. Biraz daha işte diyettir, beslenmedir, bu tarz konular gündeme gelecek. Bunu da yine sadece kendim işte iyi görüneyim, fit olayım vesaire değil de benim sağlığım kötüyse bu etrafımdaki kişileri de etkiliyor. Ben mutsuzsam benim ailem de mutsuz oluyor gibi biraz daha yani kendimizi düşünmüyorsak etrafımızdakileri <laughs> düşünerek hareket edebiliriz. Mutlaka ki sorumlu olduğumuz kişiler vardır, ilgilenmemiz gereken kişiler vardır. Sağlığımız bozuk olduğunda onlarla da ilgilenemiyoruz. O yüzden yükselen başakların bu sağlık konusunu bir de etraflarındaki kişileri değerlendirerek tekrar gündeme almaları gerekecek. Başak'tan sonraki burcumuz Terazi. Yükselen teraziler açısından demiştik ki yaratıcı bir dönem ve özellikle bu hafta kesinlikle çok yaratıcı. Çünkü hem Venüs var hem Jüpiter var. İşte gerçekten resim yapıyorlarsa çok güzel bir resim yapabilirler. İşte kitap yazıyorlarsa çok güzel bir yaratıcılık imkanı. Hobilerle ilişkilidir bu hayat alanı. Yani hangi şeyi seviyorsak, nasıl bir hobimiz varsa onunla ilgili biraz daha fazla vakit geçirmek için iyi bir zamandır. İlham gelebilir, öyle söyleyeyim. Yani yaratıcılıkla ilişkili derken işte şiir yazabiliriz falan, değişik artık dediğim gibi nasıl bir hobimiz varsa onunla ilişkili çeşitli ilhamlar gelebilir. İyi değerlendirmek gerekiyor. Sanatsal bir yaratıcılık verebilir bu konu. Aynı zamanda çocuklarımız varsa çocuklarımızla ilişkimizi de benzer bir şekilde değerlendirmemiz gerekir. Yani insana şey gibi geliyor ya, ben zaten her şeyi onun için yapıyorum ama ne kadarından bir karşılık bekliyorum. Hani şöyle düşünebiliriz, çocuğumuz bizim istediğimiz gibi değilse de ona öfkelenebiliyoruz veya işte üzülebiliyoruz ama o farklı bir birey. Yani bu olay işte Venüs-Jüpiter kavuşumu Kova'da biraz bununla da alakalı. Yani o çocuğun bizim istediğimiz gibi değil de kendisi gibi olmasına izin vermekle alakalı bir süreç aslında. O farklı bir birey. Evet bizim çocuğumuz ama <laughs> farklı bir birey. O yüzden onun isteklerine, onun doğasına saygı duymakla da ilişkisi var bu sürecin. O yüzden çocuğu olan yükselen terazi burçlarına da biraz daha bu açıdan yaklaşmalarını tavsiye edebiliriz. Teraziden sonraki burcumuz Akrep. Yükselen Akrep açısından da ailevi ilişkiler söz konusu olacak. Yani aile bireylerimize karşı benzer şekilde yaklaşabiliriz. Yani ne kadar karşılıksız sevgiye dayanıyor ilişkimiz ve ben onu ne kadar olduğu gibi kabul ediyorum. Yani genelde hep yani tabii ki çok büyük bir sevgi var ama arada şikayetler de olur. İşte babam şöyle yapıyor, annem böyle yapıyor falan filan.
Ama biraz önce çocuklar için söylediğim şeyi şimdi anne babalarımız için düşünebiliriz. Onlar ayrı birer birey ve onları oldukları gibi kabul etmek, gerçekten onlara o anlamda saygı duymak ilişkimizi de çok daha iyi hale getirecektir. Tamamen sevgiye, saygıya ve karşılıksız bir şekilde aslında sırf o olduğu için onu öyle kabul etmeye dayalı bir enerji şu an söz konusu. Yükselen akrepler için de dediğim gibi aile bireyleriyle ilişkileri gündeme gelecek. Akrepten sonraki burcumuz yay. Yükselen yay açısından nedir? İşte kardeşlerle ilişkiler söz konusu olabilir. Biraz önce anne baba için dediğim şey şu an <laughs> yükselen yay için kardeşlerle ilişkiler açısından gündeme gelebilir. Aynı zamanda eğitim öğretimle ilişkili bir hayat alanı bu. Farklı ufuklara açılma, farklı orijinal eğitimler alma imkanı olabilir. Kova enerjisi, değişik, daha önce hiç bilmediğimiz şeyleri öğrenebileceğimiz bir süreç bizi bekliyor olabilir. O yüzden bu eğitim fırsatlarını kaçırmamakta fayda var. İletişimle ilişkili şeyler söz konusu olabilir. Farklı, yeni, orijinal iletişim, yani mesela daha önce girmediğimiz bir sosyal medya mecrasına girebiliriz bu dönemde. Belki sosyal medyayı daha fazla kullanmamız gerekebilir. Belki işimiz gereği, belki işte özel hayatımız gereği, artık bilemiyorum. Ama teknolojinin daha fazla hayatımıza, iletişim biçimimize gireceği kesin. Yükselen yaylarda bunu çok net bir şekilde hayatlarında görecekler. Yaydan sonraki burcumuz Oğlak. Yükselen Oğlak açısından parayla ilişkili konular bu hafta gündemde olmaya devam edecek. Yani gelirimizi arttırmakla ilişkili farklı fikirlere sahip olabiliriz. Aklımıza değişik şeyler girebilir. Hani girişimci yönümüz <laughs> ortaya çıkabilir. Şöyle bir iş kursam, şöyle bir şey yapsam gibi değişik şeyler söz konusu olabilir. Farklı iş fikirleri, farklı gelir kolları aklımıza gelebilir ve bunları değerlendirmek isteyebiliriz. Ama bu dediğim gibi tekrar hatırlatıyorum. Sadece değerlendirme aşamasındayız şu an. Bunun için harekete geçme aşamasında değiliz. 21 Şubat'tan sonra harekete geçmek iyi olabilir. Bunu da şöyle bir düşünme süreci, hazırlık süreci gibi düşünün. Ne yapabiliriz? Hani farklı bir gelir kaynağı istiyorsak, farklı değişik bir şey yapmak istiyorsak neler yapabiliriz? Bunun üzerine düşünmek için iyi bir zaman. Ve Oğlak'tan sonraki burcumuz Kova. Zaten bütün bu olaylar Kova'da gerçekleşiyor. O yüzden yükselen kovalar için enteresan zamanlar. Yani yılın başından beri diyelim ki yeni yıl programında da konuşmuştuk. Bu sene Kova etkisini çok yoğun bir şekilde kullanacağız. Yani kullanacağız dedim, maruz kalacağız. Ve kova etkisi nedir? İşte hep değişikliklerle ilişkilidir. Zaten her an her şey değişiyor. Yani dünyada yaşanan değişikliklere neredeyse ayak uyduramıyoruz. Ama yükselen kovaların hayatlarında da çok ciddi değişiklikler olabilir. İşte iş değişikliği olabilir. Ne bileyim, hayatımızdaki kişi değişebilir, şehir değiştirebiliriz. Bir aklımıza gelebilecek işte ev değiştirebiliriz, taşınabiliriz. Ya pek çok hayat alanında pek çok değişiklik söz konusu olabilir. Ve bu aslında Yükselen kovada bir nasıl diyelim sıkıntı da yaratabilir. Hani değişikliği sever ama ya bu kadar değişiklik benim için bile fazla gibi. Biraz daha sakin olmaya ve biraz sürece yaymaya ihtiyaç var. Yani bir şey değiştiği zaman hayatımızda o yeni değişikliğe hemen adapte olmamız da çok kolay değil. Aynı zamanda kova sabit bir burç olarak geçer. Yani değişiklikle ilgili olmasına rağmen aslında o değişikliğe adapte olması bir zaman alır ki bu doğal bir süreçtir. O yüzden kendimize biraz zaman tanımayı tavsiye edebilirim. Ama bir şeyler çok köklü bir şekilde değişecek. Belki geri dönüşü olmayacak bir şekilde değişecek. İşte dediğim gibi iş değişikliği olabilir, şehir değişikliği olabilir. Hayatımızda şu an pek çok şey değişiyor olabilir ama biraz daha sakin karşılamak ve neler olduğunu, ne olduğunu anlamaya çalışmak olabilir. Bir de tabii bizim derken yani yükseleni kova olan kişilerin hayatta ne yapmak istediğini iyi belirlemeleri gerekir. O yüzden bu da 21 Şubat'a kadar bu Merkür'ün geri gidişi sırasında iyi değerlendirilebilecek bir konu, iyi ele alınabilecek bir konu. Ne yapmak istiyorum yani? O yüzden ona göre belirleyeceğim hayatımın gidişatını. Böyle derin mevzular üzerine <laughs> düşünecekleri bir hafta olacak ve son burcumuz balık, yükseleni balık olan kişiler için de daha içsel bir süreç demiştik. Daha kendi içlerine çekilip böyle bir izole kalmak isteyebilecekleri bir süreç hala devam ediyor ve bunun daha çok aslında yine kutsalla bağ olabilir, yani işte bir inziva gibi olabilir veya işte ne bileyim meditasyon olabilir. Daha kendi içimize çekilip biraz daha böyle işte tefekkür olarak düşünebilirsiniz, meditasyon olarak düşünebilirsiniz. Daha mistik ve ruhani aslında deneyimlere açık olacakları, böyle bir şeye ihtiyaç duyacakları bir zaman olacak. O yüzden maddi dünyadan ziyade manevi dünyaya odaklanacakları bir hafta olacak. Haftaya başka gök hareketleriyle tekrar birlikte olacağız. Herkese iyi haftalar.